Selamlar, nasılsınız, iyi misiniz? İyisiniz inşallah. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Block Party oynuyoruz. Ve evet arkadaşlar, ilk oyun başladı hocam. 2, 1, 0 anda başladı. Vallahi aldım. Vallahi aldım lan. Oğlum öküzlere bak, koşamadılar. Vallahi uzun sonra koşamadılar, ben aldım. Ben aldım lan, camış oldu. İyi tüy geldi. Bir de iPhone 5 geldi. Oha oğlum, da ilkinden 3 kişi gitti lan. Dur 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 dur. Oğlum ebesin dikeni attı oyun. Vallahi bak ben bugün sinirlenmeyeceğim ya. Vallahi bak ben bu oyunda bugün sinirlenmeyeceğim. Yok abi, beni bugün sinirlendiremez. Beni bugün bu oyun sinirlendiremez değil mi lan tavuk? Aldım. Vallahi aldım. Bunu aldım. Lan oğlum bak sinirlenmeyeceğim diyorum da iki tane arka arkaya da kivili oralet vermezsin ya. Ayıp lan, bak bak kardeşim sinirlenmeyeceğim. Beni sinirlendiremezsin. Olmayacak, başaramayacaksın mı aldım. Tamam. Tamam, oy oğlum atladım ha, vallahi sonunda atladım. Bu ne lan? He, hızlımış. Tamam hocam, hız hız hız, ben hızım, Şimşek McQueen. Allahu ekber. Allah Allah Allah. Oğlum bak yine kivili oraleti verdi ya. Kaç tane? 4-5 tane açtım, hala bir tane şey vermedi ya. Oğlum bak lütfen. Bak sinirlenmek istemiyorum sana. Bak. Bak vallahi şansın zorluyorsun ama. Bak cidden şansın zorlu. Oğlum bak. Uf. Oğlum bak akıllı ol. Vallahi ısırırım seni. Tövbe estağfurullah. Oğlum bak ben sinirlenmeyeceğim dedim ki sinirlendiriyorsun beni. Ben sinirlenmek istemiyorum ya. Artık ben şu oyunu oynarken sinirlenmek istemiyorum. İstemiyorum sinirlenmek. Bak yine. Bak. Bu değil. Bu. Oydu oydu. Ben ne yaptım, ben ne yaptım? Oydu lan oydu ya. Ben üstüne kaç çıktım düştüm. Renk körlüğüne bak, Allah kahretsin böyle ya. Ya oğlum bak. Aptal oyun, aptal. Sinirlenmeyeceğim diyorum, beni sinirlendiriyorsun. Çabuk. Bir tane oy var lan. 30 tane açıyorum ben gerizekalı. Neyse arkadaşlar ben drone ayarlıyorum ya. Allah belanı versin gibi oyunun. Evet arkadaşlar ben şimdi diğer oyunu ayarladım. Yani daha demin üstünde durdum. Doğru renkten aşağı atladım ya. Ama bak o sayılmaz, tamam mı? O sayılmaz. O da unutun. Ben yine sinirlenmeyeceğim ama. Oha, iki tane gitti adam lan. Bak ben sinirlenmeyeceğim. Sinirlenmek istemiyorum. iPhone 5 geldi, güzel. Bir iPhone 5 geldi, temiz. Bak bana böyle oyna. Daha demin de 6 tane şans bile açtım. Güzel oyuncuyum. Bana bir tane iPhone 5 vermedi. Ben buna ne diyeyim şimdi? Ben buna nasıl hitap edeyim? Yani olmaz, anladın mı? Bak yine. Bak ne sinirlenmeyeceğim. Canı sağ olsun. Canı sağ olsun kardeşim. Senin ağzına gerizekalı varsın lan. Aptal. Tamam tamam, sakinim. Sakinim. Buna geçeyim. Tamam. O bomba patlamaz falan şimdi başa gelelim. Ben biliyorum ya. O patlar sonra mavi çıkar. Yapar yani. Bu oyun bana yapar. Ver bakayım. Aa, iki tane iPhone 5 güzel güzel. Gayet iyi bak. Kardeşim ya bak bu oyun ben seviyorum aslında da. Beni sinirlendiriyor bazen, ben gıcık oluyorum. Beni sinirlendirmeyeceksin kardeş. Değil mi lan? Aynen. Şimdi.
Oldum. Oo bak 3 tane iPhone 5 bak çok iyi. Bak böyle bak böyle sakin sakin anlaşacağız. Sen de böyle anlaşacağız ya. Yavaş yavaş yani yapacak bir şey yok. Sen laftan anlamayan bir herifsin. Ben de anlaşacağım seninle. Hız gel sen hızlı. Ne yapayım ben hızlı. Neyse yapacak bir şey yok hocam. Canın sağ olsun canım benim. Ne geliyor şimdi? Siyah gelecek. İzle. Sarı geldi tamam. Hocam. Ben bu sefer birinci olacağım. Vallahi bir... Oğlum, lan tavuk ne yapıyorsun arkamda? Ben bu sefer birinci olacağım. Akıllı olun, adamın arasından bozmayın. 3 tane iPhone 5'im var. Aşağı atlayın ben şimdi. Aşağıya atlayın. Oyun bitsin gitsin. Uğraşmayın boş yere ya. Hani boş yere uğraşacaksın anladın mı? Hiç gerek yok böyle şeyler yapmaya. Aa, oğlum ya adam işe vermesene. Benim önüme koysana bir tane. Bir tane çek bana önüme versin canım oyuncum. Oğlum bir şey diyeyim mi? Ben cidden şizofrene bağladım ya. Şu anda oyunla konuşuyorum ya. Ama vallahi şu anda oyunla konuşuyorum. Yani bunu bana yapan Minecraft'tır. Aha. Oha oha 3 kişi gitti. Gitti. Aldım. Allah 3 kişi aşağı Mortin Geçti yapıştır bakayım hocam. Pembiş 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 pembiş. Magenta ne lan? Aha. Aldım. 4 tane iPhone. Bir tane harcayacağım. Tamam. Bunu harcadım, yapacak bir şey yok. Ben geldim lan tavuk. Şimdi. Oha nereye attı? Tamam. Tamam çok iyi çok iyi. Güzel tüyüm de var. Tüyüm de var hocam. Bak tüyüm var. Sende var mı tüy? Tüy tüy. Yani sen full tüysün zaten gerizekalı. Ver bakayım bunları. Aldım. Uuu. Tamam güzel buradayız zaten buradayız. Çok iyi hocam. Bak çok iyi. Kazanacağım. Aşağıya atla. Atla aşağıya oyun bitsin. Bak 5 tane lan 5 tane aşağı atla bitsin. Aşağıya düş bitsin işte. Uğraşma boş yere. Hiç boş yere uğraşma. Geldim. Oğlum ben boş yere harcadım ya. Sende var mı lan hala? Var. Vallahi var gördüm. Cidden var. Geldim. Oo, oğlum bak iki tane tüyüm var. Senin tüyün olur ama. Oldum vallahi aldım. <laughs> Tamam güzel güzel güzel. Temiz hocam. Temiz temiz. Temiz. Sarı. Geldim geldim. Sakin olsana sen ya. Sakin ol ya. Sakin ol. Aslan parçası. Kırmızı. Oğlum artık düştük. Lan öl lan artık. Camış. Oh, Allah Allah oğlum yeter artık lan. Ebesinin nikahı kadar şey harcadım lan. Öl artık ya. Yani ben bunu silemedim bu arada. Silememek yok. Ben sadece isyan ettim. O başka, isyan başka bir şey, silemek başka bir şey. Lütfen onu karıştırmayın. Neyse güzel kazandık. Ben hemen diğer onu ayarlıyorum. Evet arkadaşlar ben şimdi onu ayarladım. Aha anda geliyor 1-0. Yeşil gel bak. Kesin bu renk geldi izle. İzle. Ananın nerede lan renk? He, tamam buradaymış. <laughs> Başım döndü oğlum o kadar çevirdim ki mouse'u. Hocam bak. Aha, adam gitti aşağı lan. Adam aşağı gitti. Şimdi hocam lan bir dur dur dur. Oğlum bir dur ya bir dur ya. Lime. Abi lan. Oğlum bu kostüm ne böyle? Bu ne bu? Sen nesin ki? <laughs> Kafa sallıyor. Bekle. Olanı. Lan dur DP'yi arttırdım. Lan mouse'un DP'yi arttırdım başladım. Ya renk arttırdım lan. Oğlum mouse'un DP'ni nasıl düşürecektim? Düşüremiyorum. Böyle olayım mı lan? <laughs> Böyle olacağım. Ondan kırmızı. Tamam dur dur geldim. Anam. Tamam geldim. Dur sakin. Shift bas. Oğlum çok zor oynamak. Şu an 16.000 DPI ile oynuyorum.
Aldım. Ananı ne oğlum? Dur sakin. Oğlum ne oluyor? Başım döndü. Aa, gözüm ağrıyor. Başım döndü lan. Anam aşağı düştü. Dur bakayım böyle oynayacağım. Vallahi böyle oynayacağım. Yeşil. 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 Oğlum dur. Başım dur. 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 Ha tamam. <laughs> Lan aldım alamadım. Oğlum alacağım diye. Ananı tamam geldim. Oğlum 16.000 DPI çok fazla. Oo tamam sakin. Sakin o. Çok iyi. Oğlum 16.000 DPI nasıl oynayacağım ben 16.000 DPI ile? Yeşil. Yeşil yeşil yeşil. Lan şuna bak, mouse'u ufacık hareket ettiriyorum baba. Şuna bak lan. Uuu. Lan başım dönüyor vallahi başım dönüyor. Oğlum pek bu tamam dur burada dur. Acaba kaçıncı olacağım? <laughs> Şu an savaş gibi oynuyorum çok iyi. Vallahi mükemmel, çok sevdim bunu. Aa şans milyon alamadım. Oğlum çok uzak kalmadı aslında bana. Oğlum dönemiyorum dönemiyorum. Vallahi dönemiyorum lan. Bak böyle oluyorum bir anda. Arkama dönüyorum. Bak şimdi. Aa, aldım lan. Vallahi aldım. Oo maketa. Tamam. Oğlum ben nasıl kullanacağım bu? Hiç havaya baksam olur ya. Yeter mi havaya baksam? Şöyle yapsam. Bakayım oğlum 16.000 DPI çok fazla. Dur, ah, tamam geldim. Ben doğru yerdeyim değil mi şu anda? Oğlum başım döndü vallahi bak. Oo, çok zor. Oh, tamam alamadım. Koşmuyorum şu anda vallahi koşmuyorum. Oğlum öldüm. Ya ben bu DPI ağzında şimdi ya, açtım ya kız lan şunu. Allah kahretsin ya. Allah. <laughs> Oğlum vallahi başım döndü lan. Tamam düzeltti şimdi. Tövbe tövbe. Evet arkadaşlar ben hemen Deron'u ayarlıyorum. Evet arkadaşlar ben şimdi Deron'u ayarladım. Lan dur. Tamam. Geldim hocam geldim geldim sakin. Gri. İzleyin gri geldi. Yeşil, açık yeşil, lime yeşil, lime green. Lime, lime ne lan lime Allah Allah. Bu ne lan? Oğlum bunlar niye boynuzun var senin? Değişik insan. Sen ne yapıyorsun? Kaza giymişsin gelmiş. Ben de şeyim. Uzaylıyım aldım. Oo iPhone 5 geldi. iPhone 5 geldi. iPhone 5'im var lan. Boynuzlu. Sana. Bak benim iPhone 5'im var. Sende var mı? Oo. Alayım bunu alayım. Alamadım. Alamadım alamadım. Yaptım tamam çok iyi. Ya bu cama şimdi koştu ya. Koşmasana lan. Öküz. Koşma bir ya ben de alayım. Bakayım. Aldım. Vallahi aldım. İkinci iPhone 5 çok iyi. Ananın ki babanın ki geldim tamam çok iyi. Aa orada varmış lan. Ne bileyim ben oğlum ya. Ben bir tek bunu gördüm buraya koştum. Oo selam. Oğlum. Ama adamın yanına at tamam mı? Adamın yanına at ya. Allah Allah. Lime değil mi lan bu? Değil mi? Evet lime bu güzel. Hocam oğlum. <laughs> Manyağa bak la. Ne yapıyorsun oğlum? Öküz müsün? <laughs> Adam çok komik aşağı düşmedi mi? Allah eleman böyle yere yapıştırıyoruz. Bok çuvalı gibi. Ver bakayım bunu. Yok. Bunu ver. Tamam güzel. Hocam şimdi mor. Tamam. Hoppala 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 hoppala. Aha sağında yumurta. Sağında yumurta geldi. Hocam çok iyi. Sağında yumurtayı severim. Vallahi çok güzel yumurta olur. Şimdi bak böyle. Sucuk mis gibi. Şimdi siyah. Vallahi siyah ya tutturdum. Ananı. Lan ben onu görmemiştim ben ya. Oğlum onu görmedim ben. Görsem giderdim ya. Ay ananı satayım. Neyse hocam yapacak bir şey yok.
Oğlum çok uzağa attın ama. Üçüncü iPhone 5. Oğlum ikinci mi geliyor lan? Lan şşş. Bana bak lan camış. Hemen bende de var bak. Oğlum lan çok iyi lan. Mavi mavi masmavi. Gözleri boncuk mavi. Ne yapıyorsun lan? Bu tip ne oğlum? Şimdi yeşil geldi, izle. Normal yeşil. Magenta. Magenta. Geldim. Babam patlıyorum zaten. Güzel hocam. Temiz. Şimdi oğlum bana sans bloğu attı. Attı. Tüy geldi. Tüy değildir. Tamam, tüyü severim. Fena değil hocam. Şimdi 200 ne yapıyorsun? Şimdi bak. Aha. Aldım bunu. Aldım. Tüy. İkinci tüy. Oğlum çok iyi çok iyi. Oy yalan iki ya. Lan. Oğlum iPhone 5'e geçemedim, tüy attım ya şurada bir tane ya. Tüy harcadık vallahi, yapacak bir şey yok. Adam gitti aşağı lan. Aa bir vs 1 kaldı şimdi lan. Çok iyi vallahi çok iyi. Aşağı düş. Düş bitti. Nasıl geldin ya? <laughs> Gözlükler de var lan bunun. Ya oğlum onu aldı bu. Vallahi aldı bunu. Aa gitti aşağı. Kazandım lan. Ona. <laughs> Lan ben nasıl kazandım? Vay anam. <laughs> Bak lol yazıyor. O da anlamadı ilk nasıl yaptığını. <laughs> Siyah bu da yatar lan keke. Yapacak bir şey yok hocam. Mis gibi kazandım. Akıllı olun lan. Bana da çok attım. Oğlum ben şizofren oldum galiba. Ben otistik oldum. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.